Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Yepyeni bir videoda beraberiz ve bu video geçtiğimiz günlerde Disney Plus'ta yayınlanmaya başlayan Hawkeye dizisindeki yeni karakterimizle alakalı olacak. Yani Kate Bishop'un hikayesinden, nasıl ortaya çıktığından ve güçlerinden bahsetmeye çalışacağım. Hazırsak hemen başlıyorum. Başlamadan önce de görsellerin telif hakkının Marvel'a ait olduğunu söyleyeyim ve başladık. İlk görünüşü aslında iki defa farklı şekilde gerçekleşti. iki bin beş yılı Young Avengers'ta Kate Bishop olarak göründü. Aynı serinin on ikinci sayısında Hawkeye olarak ortaya çıktı. İki görünüşten kastım aslında hani farklı title'larda, öyle söyleyeyim. Karakterimizin yaratıcıları da Allan Heinberg ve Jim Cheung. Hikayesi ise iki bin on altı yılında bir çizgi romanda geçmişi anlatarak gösteriyorlar. Hani direkt o günleri değil de flashback gibi gösteriyorlar. O yüzden çizimler biraz ilginç gelebilir. Onu şimdiden söyleyeyim. Kate Bishop Manhattan'lı zengin bir ailenin en genç kızları olarak ortaya çıktı ve babasına karşı büyük bir hayranlık duyuyor. Bu yüzden yaz dönemlerinde onun ilgisini kazanmak için yatılı okulundan eve dönüyor. Annesi Eleanor da kocasından bıkmış artık. O yüzden sürekli geziyormuş. Bir gün de Colorado'ya yaptığı gezi sırasında ölmüş. Kate tabi o zamanlar çok genç yaşlarda. Kate'in bir de Susan adında bir ablası var. Bu ablayla da ilginç bir ilişkileri var. Şöyle ki Kate insanlara yardım etmeyi seven bir yapıya sahip. Abla da neden böyle bir iş yapıyor diye garipsiyor bunu. Ama bu aralarındaki ilişkinin arkadaşça olmasının önüne geçmiyor. Sadece garip bir ilişkileri var, o kadar. Bu ilginç ilişkileri sonucu olarak da Kate Bishop küçük yaştan itibaren tek başına büyümüş. Hani zaman geçtikçe kendi kendine öyle sade bir şekilde büyümeye devam etmiş. Büyürken de bu yalnızlığın etkisiyle inatçı bir karaktere sahip olmuş. Bir gün de geç saatte babasını ofisten birini dövdüğüne şahit oluyor. Şimdi bu hareket babasından beklediği bir hareket olmadığı için olayı biraz daha irdelemeye karar veriyor. Sonrasında da babasını Manuel Eleganto, bilinen diğer adıyla El Matador diye bir elemanla buluşmaya giderken takip ediyor. Babası ayrıldıktan sonra Kate kaçamayıp El Matador'a yakalanıyor. Kaçmaya çalışıyor oradan. El Matador'un adamlarından bir tanesi Kate'i tam yakalayacakken ortama bir tane ok atılıyor. Kate'i yakalayacak adamın dikkati dağılınca da Kate'i kurtarabiliyorlar. Sonrasında olaya Avengers ekibi dahil oluyor ve oradaki elemanları etkisiz hale getirebiliyorlar. Kate ise Avengers ekibini görünce çok etkileniyor. Bütün üyeler onu çok şaşırtıyor ama en çok Hawkeye dikkatini çekiyor. Sebebi ise normal bir insan olduğu halde yeteneğiyle Avengers ekibine dahil olabilmiş olması. Kate ise tam o dönemde babasında yaşadığı hayal kırıklığından sonra Hawkeye'yi kendisine yeni bir rol model olarak seçiyor. Bir günde Central Park'ta yürürken saldırıya uğruyor. O saldırı yüzünden travma yaşıyor ve daha da içine kapanık bir hale geliyor. Devamında da kendisine savunma sanatları için eğitim almaya teşvik ediyor. Bu şekilde hem kafasını dağıtmış olacak hem de böyle bir olayın tekrarlanma durumuna karşı hazırlık yapmış olacak. Bu arada bir süre dövüş eğitimi almıştım. Eğer düşünen varsa gerçekten çok güzel kafa dağıtıyorsunuz. Hani yüzde yüz rakibe ya da harekete odaklanmanız gerekiyor. Yoksa zaten gözünüze yüzünüze yumruk yiyorsunuz. Neyse, devam edelim bu kısa bilgiden sonra. Kate bu eğitimleri almaya başladıktan kısa bir süre sonra kılıç kullanmada, okçulukta ve yakın dövüş sanatlarında çok iyi bir seviyeye geliyor. Zamanını bu şekilde kendisini geliştirerek geçiriyor. Bu yenilmezlerle olayları da şöyle başlıyor. Ablasının evlendiği gün Düğüne soyguncular gelip herkesi rehin alıyorlar. Para, pul, mücevher, değerli her eşyayı istiyorlar herkesten. Rehine durumu olduğu için de polisler soyguncularla anlaşmak zorunda kalıyor. Hani birine bir şey zarar gelmesin diye. O sırada da Young Avengers içeriye dalıyor. Gelen ekipte Iron Lad var ki Kang videosunda da bu arkadaştan bahsetmiştim. Sonra Hulking, Asgardian ve Patriot var. Yani dört kişiler yani. Bunlar soyguncularla anlaşmaya çalışırken polislere göre biraz daha sert bir dil kullanıyorlar. Ama genç ve tecrübesiz olduklarından güzel bir hareket yapınca aa bakın gördünüz mü gibi moda giriyorlar. Bu da onları hem yavaşlatıyor hem de dikkatsizleştiriyor ki Asgardian orada istemeden bir yangın çıkarıyor mesela. Kate ve ablası durumu dikkatle izlerken aralarında bunlar kim lan falan diye konuşuyorlar. Hatta abla ümidi kesmiş, bunlar hepimizi öldürtecek diyor. Kate de bunu duyunca onlara yardım etmek istiyor. Yerde gördüğü bir tane silaha atlıyor. Hani alayım da bir yardımcı olayım ben diye düşünüyor. O sırada da bir tane silah patlıyor. Soygunculardan bir tanesi Kate'i esir almış. Patriot kızı bırak falan diyor soyguncuya ama onu da yakalamışlar. Hani onun da çok bir şansı yok aslında. Iron Lad de bundan sonrasını polis halledecek diye Patriot'ı sakinleştirmeye çalışırken Kate bir katakulliye getiriyor. Yerden almaya çalıştığı silahla beraber yanındaki ninja yıldızını da almış. Onu da kendisini esir alan soyguncunun bacağına saplıyor. Ve Young Avengers da bunu işaret gibi görüp soyguncuların dikkatinin dağılmasıyla yeniden saldırıya geçiyor. Soyguncuları etkisiz hale getirip rehineleri kurtarıyorlar ve hep beraber dışarıya çıkıyorlar. Gazeteciler falan ortaya atladıktan sonra da Young Avengers oradan ayrılmaya karar veriyor. Bir yerde durup durum değerlendirmesi yapıyorlar. Iron Lad ile Patriot arasında biraz sıkıntı çıkmış. Sebebi de şöyle. Şimdi konu dışına çıkmış olacağım belki ama yine de şöyle söyleyeyim. Young Avengers ekibinin kurulma sebebi aslında Kang the Conqueror yüzünden oluyor. Kang'ı anlattığım videoda takımın kurulma olayı daha detaylı anlatılıyor. Linki açıklama bölümünde olacak. Oradan daha detaylı öğrenebilirsiniz. Tartışma sebepleri de Patriot'ın Iron Lad'i dinlememesi. Iron Lad de bunun için diyor ki biz daha silahlı normal beş tane elemanı durduramadık. Kang'ı nasıl durduracağız? Böyle basit bir soru soruyor. Patriot da eğer öyleyse bizim dört tane çocuktan daha fazlası olmamıza ihtiyacımız var diye söylüyor. Kate de soyguncuya sapladığı yıldızla beraber bu olayı daha da araştırmaya karar veriyor. Rehine alınma durumu sonrasında hastaneye gidiyorlar. Orada beklerken Ant-Man'in kızı Cassie Lang geliyor Kate'in yanına. Young Avengers'la ilgili en son nerede görüldü onlar? Nereye gidiyorlardı gibi sorular soruyor Kate'e. Kate cevaplıyor soruları. Cassie ayrılacakken de arkasından sen de mi Young Avengers üyesisin diye soruyor. Cassie hayır ama olacağım dedikten sonra da Kate de ona katılmaya karar veriyor. Cassie ve Kate Avengers binasına girip ekiple konuşuyorlar. Katılım konusunda ilk başta anlaşmazlık yaşadıktan sonra bir orta yol bulabiliyorlar. Ve sonrasında da gerçek Kang the Conqueror binaya saldırıyor. Kate de orada bulduğu eşyalarla kendisine bir tane kostüm yapıp takıma yardımcı olmaya koşuyor. Bulabildiği şeyler de şöyle. Mockingbird'ün kostümünü alıyor. Hawkeye'in okunu, Swordman adında bir tane eleman var. Onun da kılıcını alıp kuşanma işlemi tamamlıyor.
Ekip toplanıp Kang'ı durdurduktan sonra Kate ve Casey Young Avengers ekibinin kalıcı üyeleri haline gelmiş oluyor. Yalnız Hawkeye unvanını almak için sadece Young Avengers üyesi olmak yetmiyor. Hatta Captain America ve Iron Man bu Young Avengers ekibinin dağılmasını istiyorlar. Onları eğitmek falan istemiyorlar baya baya. O yüzden ekip Avengers'tan aldıkları her şeyi bırakıyor. Kate kendi ailesinin parasını ve bağlantılarını kullanarak ekibe yeni kostümler, silahlar ve barınak gibi ihtiyaçlar sağlıyor. Ünvanı alma olayı da şöyle gerçekleşiyor. Şimdi birkaç tane olay sonrasında bu Young Avengers ekibi üyelerinden bir tanesi hastanelik olmuş, bir tanesinin ailesi evini kaybetmiş, bir tanesinin de annesi vefat etmiş. Kate Bishop da Captain America diyor ki sizin bizi eğitmek istememenizi çok iyi anlıyorum hani gençliğimizden dolayı ama eğer bize destek olup gelişmemiz için bize yardım etseydiniz bunların hiçbirisi yaşanmayabilirdi diye söylüyor. Bu laflar aslında bayağı ağır. Captain America da bu tarz bir çıkış sadece Hawkeye yapabilirdi deyip Hawkeye unvanını Kate Bishop'a veriyor. Hani bir tane kargo gönderiyor Jessica Jones aracılığıyla. Alıcı kişi de Kate Bishop ama Hawkeye ismiyle gönderiyor. O şekilde unvanı bu karaktere vermiş oluyor. Karakterimizin genel olarak hikayesi aslında bu şekilde başlıyor. Güçleri ise aslında çok üst düzey bir olay zaten yok. Genç bir karakter kendisi ki ilk görünüşü dediğim gibi iki bin beş yılında gerçekleşti. Oyuna yeni başlamış birisi gibi düşünebilirsiniz bu arkadaşı. Normal insan gibi kuvvet, hız, dayanıklılığa sahip. Sadece aldığı okçuluk, kılıç kullanma ve yakın dövüş gibi eğitimler sayesinde çok atletik bir yapıya sahip. Bunları geliştirmeye devam ettikçe daha da güçlenmeye devam ediyor. İnatçı ve irdeleyici olmasından dolayı da olaylara farklı bakış açısıyla yaklaşabiliyor. Diyerek de videoyu tamamlıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da Twitter üzerinden bana tweet atabilirsiniz ya da Instagram'ı kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Bunu da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.